Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Okuduğumuz yasal sorumluluk metnimizin devamının tamamını okumanızı tavsiye ediyoruz. Yasal uyarıdır. Nihayetinde okumanıza fayda var. Evet, sizinle birlikte şimdi TEZOL, LILAK, KUTPO, ADEL hisselerinin incelemesini yapacağız. Hemen TEZOL hissemizin grafiğini bir açalım. Grafik bize ne söylüyor bakalım. Grafiğimizi küçülttük. Zirveye baktık yirmi yedi. Biz neredeyiz? on yedi. Normalde hissemizde bir kanal yapısı mevcut imiş. Bu kanal yapısında beş gün gitmiş, altıncı gün yukarıya hacimli gitmesini beklerken bu arkadaş aşağıya hacimsiz gitmiş. Gidiş o gidiş mi? Değil. Hemen üç günün akabinde yataydan hacimli bir şekilde tekrar yukarıya yönelmiş. Yukarıda üç gün ne yapmış? Yatay yapmış ve tekrar en son kanalın içerisine girmiş. Nihayetinde hisselerimiz düşüyor mu? Düşebiliyor. Düzeltme yapabiliyor mu? Evet, düzeltme yapabiliyor ama dönüp dolaşıp tekrar yükseliş kanallarının içerisine girip yükselmeye devam ediyorlar. Ta ki endeksimizin düzeni bozuluncaya kadar ki endeksimiz de yukarıya gitmeye devam ediyor. Endeks bir düzeltme yapacak olursa işte o anda grafik yapısına vesaire bakmaksızın hisselerimizin yüzde doksanı doksan beşi de düzeltmeye tabi oluyorlar. Onlar da kendisine bir çeki düzen veriyor. Evet, endeks harici konuşacak olursak bu hissemiz kanalın içerisine tekrar girmiş ve günü kanal içerisinde kapatmış. Bu saatten sonra hissemizin yirmi virgül sıfır bir seviyesine kadar gitmesini bekleriz. Orayı dik direkt geçebilir mi? Yeni bir e, açı ile şu mavi okumuzu biraz daha açıyı yukarıya taşıyabilir miyiz? Yönünü değiştirebilir miyiz? Evet, ama bekleyip göreceğiz. Önceliğimiz nedir? yirmi T L seviyesidir. Zaten biz üç gün sonra bu videoyu e, tekrar çekeceğiz güncel halini. yirmi sıfır birden sonrasını, oraya değdikten sonrasını tekrar konuşabiliriz. Ya oraya değip aşağıya yönelecek ya da onu kırıp yukarı yönelecek. Önemli olan kısa vadede bakınca oraya değmesi de bizim için yeterli mi? Yeterli. Al sat mantığında. Şimdi geldik Lilak Kağıt. Lila Kağıt hissemize. Lila kağıdı açalım. Lila Kağıt açıldığı zaman yine ne yapmıştı? Şaşırtmıştı birçok insanı. Ama o dönemlerde zaten hiçbir halka arz güven vermiyordu. Bu halka arzımızda ne yapmış? Aşağıya güzelce bırakmış kendini. Ne kadar düşmüş hemen o anda.
yüzde kırk oranında aşağıya düşmüş ilk halka arz olduğu fiyattan. Daha doğrusu birazcık yükseldikten sonra. Şimdi akabinde tabii daha da aşağıya gidiyor. Onu ölçmeye gerek yok. Şu an biz neredeyiz? Şu an halka arz olduğu fiyatta uzağız. Biz yirmi sekiz virgül on ikideyiz. O yüzden sadece kanal yapısına göre şimdilik konuşacağız. Ama zirveye olan uzaklığı hisseyi cazip kılıyor mu? Evet, kılıyor. Hissemizin bilanço yapısını da hemen size gösterivereyim. Bilançosu da sağlamdı diye hatırlıyorum. Geldik Lilak'a, açtık. Yukarısı bir iki küçük tek haneli rakamlarda eksileri ben görmezden geliyorum. Hiçbir hükmü yok. Ama bunu da görmeden edemiyorum. Yıllık net dönem karı yüzde altı yüz elli yedi yazıyor. O güzel bir şey. Çeyreklikte de mavilerimiz bizi karşılıyor. Hoş mu? Hoş. O yüzden neye bakıyoruz? Hissemiz e, tekrar aşağıya yaklaşmış. Aslında en son aşağıya değdikten sonra son değdiği yerin yukarısı olmasını bekleriz ya. Bu yukarıya tam değmeden zaten on birinci ayın yirmi beşinde aşağıya inmiş ve bir diğer günde hangi günmüş? on ikinci ayın üçünde tekrar yukarıya değmeden yarı yolda aşağıya inmiş. Demek ki hissemiz yukarıya değemeyebiliyor. Ee, bu saatten sonra ne yapar? Normalde hissemiz yirmi yedi virgül seksen sekize gelirse alım fırsatıdır ki şu anda bulunduğu noktada alım fırsatına çok yakın olduğu için yine bir alım fırsatı diyebiliriz. Normalde de otuz virgül doksan beşe gitmesini bekleriz. Yine yukarı çıkmadan yarı yoldan dönecek olursa da fark etmiyor. Biraz e, geç olur ama güç olmaz. Nihayetinde birkaç gün kayıpla otuz virgül doksan beşi hissemizin yine de göreceğini düşünüyoruz. Bir bakalım hissemiz ne kadar çıkmış? yüzde otuz çıkmış. Şuradan bakarsak yüzde otuz iki. yüzde otuz ikilik bir çıkışta, yani ben yüzde otuzun üstüne çıktığı zaman bu kar, o zaman biraz daha temkinli olmak gerektiğini düşünüyorum. yüzde otuzda hisselerimizin düzeltme yapma ihtimali var. Bu hissemiz düzeltme yapmak isterse yirmi altı virgül otuz ikiye kadar da düşebilir. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Ee, düzeltme yapmak istemezse de zaten önü açık. Önünde de neresi var? Hemen bakalım. Direkt zirveye geliyor. Ama şu buradaki zirve Zirveye değmiş hissemiz. Ne zaman değmiş? yirmi sekiz virgül seksen iki ile tarihimiz ne? on ikinci ayın üçü. Yani üç dört gün önce hissemiz nereye değiyor? Eskilerden bir zirve noktası olan buraya değiyor. Artık burayı geçip biz hissemizin otuz iki virgül on altıya ulaşmasını bekliyoruz. Buraya ulaştıktan sonrasını tekrar konuşuruz. Ama yakın vadede hani otuz virgül doksan beşi de kırıp otuz ikiye ulaşmasını ümit ediyoruz. Hemen kapattık. Geldik Kutpo'ya. Kutpo neydi? Kütahya Porselen. Kütahya Porselen de kendi alanında tek mi? Tek sayılabilir borsamızda. Zirvesine baktık. yüz on sekiz, yüz yirmi. Biz neredeyiz? seksen. seksen, seksen, yüz altmış. İki katı var mı? İki katı yok. Ee, neyse. Yani yine de yolumuz uzun sayılır. Bulunduğumuz konum itibariyle önümüzde birkaç direnç var. Bu dirençlerden hissemiz yetmiş dokuz altmış dördü geçememiş. Bunu geçse seksen iki virgül yirmi iki var. Onu geçse seksen beş virgül on dört bizi bekliyor. Şimdi şu çizgimizi bir uzatalım. Uzattık. Grafiğimizi kaydettik. Ne diyebiliriz? Hissemiz hep e, üç güne bir, dört güne bir bu alttaki zemine değiyor. Alttaki zemine değince sakın hep zeminden gidiyor diye düşünmeyin. Buradaki zeminin açısı dik olduğu için zeminden gitmesine, hep zemine dokunarak gitmesinde bir sakınca yok. Çünkü hissemiz zeminde de olsa zaten yükseliş göstermiş oluyor. Ama biz ilk etapta yetmiş dokuz virgül altmış dördü bir geçmesini isteriz. Onu geçtiği zaman hissemizin işleri biraz daha kolaylaşacak. En önemli geçiş noktası neresiymiş? seksen beş virgül on dört. Bu seksen beş virgül on dördü de geçerse hani, e, zirveye çok daha hızlı ulaşabilecek imiş. Dedik, kapattık. Kanalımıza halen abone olmamış olan arkadaşlar, onların abone olmalarında fayda var. Kendilerine bir iyilik yapsınlar ve abone ol linkine tıklasınlar. Tıklamazlarsa da keyifleri bilir diyelim. Adel'imizi açtık. Adel'de bu çizgi burada niye duruyor? Geç. Hemen sil. Sildik. Şimdi hissemiz ne yapmış? Çok güzel bir tepe oluşturmuş. Çok intizamlı. Böyle gitmiş, böyle gelmiş. Ters bir V yapmış. Bu ters bir V'yi biz hemen sağ tarafa düz bir V olarak koymak isteriz. Sağ tarafta bir V yapsın. V'nin ilk ayağını Gerçi düz V olur mu? Olmaz. Her neyse bunu kaldıracağız sağa doğru. Anladınız siz onu. Böyle bu tepenin aynısını, benzerini tekrar oluşturması lazım. Hatta sol bacağını oluşturup sağ bacağını aşağı indirmeden yukarıya doğru gitmesi lazım artık. Yani ilk etapta şuradaki direnç noktalarını otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekizi falan görmezden gelin. Gerekirse kırk biri de görmezden gelin. Bu hissemizin kısa vadede kırk yedi virgül sıfır sekizi görmesi gerekiyor. Yani üç gün beş gün oyalar mı? Oyalasın. Önemli değil. Ama yeter ki otuz beşten elli iki virgül yetmiş yediye gelsin. Gelmesi bir şey ifade ediyor mu? Ediyor. Ama, ama zaten önümüzde daha büyük hedeflerimiz var. elli sekiz elli altı gibi ve yetmiş üç gibi. Buraya gelmesi bir şey değiştirir mi? Değiştirmez. Çünkü biz daha da üstüne iki bin yirmi beş yılı içerisinde gitmesini hissemizin bekliyoruz. Daha önceki yaptığı atraksiyonlara bakacak olursak hemen on ikinci ayın sonundan itibaren bir zirveye gidelim. yüzde yüz elli dokuz yapmış. Ondan sonra beşinci ayın başından alalım. Yüzde kaç? Yüzde yedi yüz altmış sekiz yapmış. üç dört ayda. Müthiş bir rakam. Benzerinde bir daha yapsın. Yani daha önce kim için yaptı bilmiyorum da bu sefer de bizim için yapıversin. Ne olacak yani, değil mi? Bizim için yaparsa biz de ona dua eder miyiz? Ederiz. Allah işlerine bereket versin deriz. Der miyiz? Deriz. Niye demeyelim yani? O da kazansın, biz de kazanalım. Herkes mutlu olsun, bahtiyar olsun. Yüzünüzdeki gülücükler solmasın efendim diyelim mi? Dedik bile. Evet, abone e, olunması gerektiğinin faydalarından bahsettik. Beğen butonuna da tıklamanızda fayda var. Bu fayda sizin için değil, bizim için. Bizim için o butona tıkla, tıklarsanız memnun oluruz. Onun haricinde Telegram'da da bir grubumuz var. Adı da Borsa Treni. Bu treni kaçırmayın. Kaçırmayın dedikten sonra da hemen kapatalım. Lafı uzatmayalım. Hoşça kalın.